Ya siktir git ya. Ya sana
İki kişi.
tanıyıp da şey yapmazlar. Kanka Enes deyince banlıyorlar beni ya. Şikayet ediyorlar sürekli, ban yiyor.
İki kişi.
Enes bir şey de budur yani.
Üç kişi.
Ya ikisi, birisi kısa giriyordu öldü, ikisi de uzun giriyor şimdi.
Kasap.
Sen neredesin la? Kısada mısın? Yedin mi bombaları kafana?
İzliyor musun lan hile?
Değil. İkisi de kısa başı. Biri double door girdi, öbürü çöp.
Bir kişi kaldı.
Adam diyor ki bu alkolü bırakacaksın amına koyayım.
Ya yarram içme sen de.
He, milli içecek lan bırakılır mı?
Ya sokarım öyle milli içeceği ama.